Merhabalar, Afyonkarahisar Sandıklı Belediyesi'nin personel alım duyurusu var. Bu duyurunun tüm detaylarını sizlerle paylaşacağım. Farklı branşlarda toplamda on dört alım gerçekleştirilecek. Noter kurası ve sözlü mülakat sonucunda bir atama gerçekleştirilecek. Alım yapılacak ünvanlara baktığımız zaman aşçılık alanında bir, bilgisayar bakım ve onarımcısı engelli alanında bir adet atamamız olacak. Büro işçisi alanında üç, çaycı büro, otel ve diğer iş yerlerinde çalıştırılmak üzere bir adet atama, elektrikçi bir, diğer elektronik montörleri alanında bir adet atama yapılacak. Servis elemanı garson, marangoz alanında birer adet atama yapılacak. Resepsiyon görevlisi alanında iki, tesisat teknolojisi ve iklimlendirme teknisyeni, vücut geliştirme, fitness antrenörlüğü alanında birer adet atamamız mevcuttur. Başvuru yaparken dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bunlardan bir tanesi, her aday yalnızca bir meslek koluna başvuru yapabilecek. İkinci bir alana tercih hakkım bulunmayacaktır. Başvurularımızı İşkur üzerinden gerçekleştireceğiz. Ben ilgili linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linke tıklayarak başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Kadronun dört katı aday asıl ve dört katı aday yedek aday belirlenecek. Asıl kazanan ilgili tarihler içerisinde işlem yapmazsa hak yedek kazanana geçecektir. Bu nedenle başvuru yapacaksanız ya da çevrenizde başvuru yapacak olan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu noktalara dikkat edin. Genel şartlarda önemli olan noktalar üzerinde duracağız. Baktığımız zaman deneme süresi iki ay olacak. Bu süre içerisinde başarısız olanların iş akitleri feshedilecektir. Diğer önemli bir nokta ikamet şartıdır. Son altı ay içerisinde Sandıklı ilçesi sınırları içerisinde ikamet ediyor olmanız gerekiyor. Eğer ilgili alanda ikamet etmiyorsanız başvurunuz olumsuz sonuçlanır. Askerlikle ilişkinizin olmaması oldukça önemlidir. Engelli personel alımına başvuru yapacak olan arkadaşlarımızın şartlarına baktığımız zaman on sekiz yaşını tamamlamış olmak ve otuz altı yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Engelli raporunuz en az yüzde kırk olmalı. Aynı şekilde denemeniz iki ay olacak ve başarısız sayılırsanız iş hakkı feshedilecektir. Aşçılık alanında başvuru yapacak olan arkadaşlarımız için özel şartlar burada yer almaktadır. Aynı şekilde çaycı büro, otel ve diğer iş yerlerinde, diğer elektronik montörleri, elektrikçi, garson, marangoz, resepsiyon görevlisi, tesisat teknolojisi ve iklimlendirme teknisyeni, vücut geliştirme, fitness antrenörlüğünün taşıması gereken özel nitelikler burada yer almaktadır. Açıklamalar kısmındaki linkten sayfaya erişim sağlayabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular olursa da yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Kura işlemimiz Mayıs ayının yirmi yedisinde saat on dörtte Sandıklı Belediyesi Düğün Sarayı'nda gerçekleştirilecek. Sözlü mülakat ise Mayıs ayının otuz birinde başlayacak. Haziran ayının dördüne kadar devam edecektir. Kuraya katılma işlemi için evrak kontrolü yapılacak. Bunun için adaylardan istenilen belgelere baktığımız zaman başvuru dilekçesi, nüfus cüzdanımızın aslı ve bir adet fotokopisi, Adli sicil belgemizi E-Devlet sistemi üzerinden oluşturuyoruz. İkametgah belgemizi aynı şekilde. Diploma ya da geçici mezuniyet belgeniz, askerlik durum belgeniz, emeklilik yaşlılık aylığı almadığını gösterir belge E-Devlet'ten alınacak. S G K tescil ve hizmet döküm belgesi, ikamet ettiğinizi gösterir bir belge ve burada belirtmiş olduğum belgeleri şahsen Nisan ayının yirmi sekizinden itibaren otuz Nisan'a kadar Sandıklı Belediyesi'ne teslim etmeniz gerekiyor. Online bir başvuru söz konusu değildir. Posta yoluyla da bir başvuru kabul edilmemektedir. Belirtilen tarihler içerisinde işlem yaparak söylemiş olduğum belgeleri şahsen elden teslim edeceksiniz arkadaşlar. Duyurular yapıldıkça, gerekli bilgiler verildikçe bizler zaten açıklamalarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Süreç içerisinde kanalımızı takip ederseniz kamu kurumlarının yapmış olduğu alımlardan, alım sonuçlarından, eğitim alanındaki duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım sonuçlar açıklandığı an atandığınızın haberini alırız. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.